Güzel arkadaşlar, ben Agar GTV'den Muhammed. Bugün arkadaşlar troll yapacağız. Lazerle troll yapacağız.
Ha, gözüme tutma.
Lazerle troll yapacağız.
Ama çok az dakikamız var. 4 dakikamız var en fazla.
Bir şey olmaz. Troll yapacağız. Şimdi videoya geçelim.
Arkadaşlar başladık. Abim tutuyor lazeri.
Ananı avradını baktı lan.
Baktılar.
Baktı lan.
Bakıyorlar hatta. Arkadaşlar geri döndüler.
Neyse unuttuk. Arkadaşlar çocuğun yüzünü tutuyor.
<laughs> Şurada.
Çocuk neye uğradığını şaşırıyor.
Şurada abi. Görüyorsunuz o kırmızı nokta. Ama çocuk gözükmüyor nedense. Işık flash lazım bize.
Lan diye bağırdı arkadaşlar.
Dur bir yanlış yeri gösteriyormuş. İşte.
Düzgün çek lan.
Oğlum çocuk gözükmüyor ki ağaçlar.
Evet, çocuk şu an gözükmüyor. Aha şurada bir tane çocuk var.
Oğlum nereye tutuyorsun?
Aha çocuk yine çıktı.
Aha. Arkadaşlar.
Bana tutuyor.
Neyse arkadaşlar. Şöyle.
Baba troll ki. Oğlum tut şu çocuğa, tut tut, sen niye tutuyorsun? Çocuk şurada.
Arkadaşlar yakınlaştırıyorum hatta.
Çocuk hala etrafında. <laughs>
Lan dur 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 dur. Arkadaşlar dur bir.
Lan nasıl bir kamera açısı? Sen sadece kameraya bak.
<laughs>
Dur ben çocuğa tekrardan bakıyorum.
Arkadaşlar tutuyor abi. Abi ama lazer aldınız.
<laughs> SC SC.
Dur. Evet.
Dur buraya döndü.
Allah Allah. Lan.
Oğlum küfür etti lan.
Şurada arkadaşlar da gözükmüyor.
Küçücük boy var, türlü türlü küfür.
Dur lan. Nerede? Şurada.
Oğlum adamı tuttu bey. Dur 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 dur.
Lan çocuk diyor.
Evet arkadaşlar, fark edildik. Adam bizim nereye geldiğimizi bile bildi. Neyse arkadaşlar <laughs> görüşürüz.
Oha. İkinci katı bile bildi ya.
Bay bay.
Daireyi de bilsin tamam.
Hadi bay bay.